Gel gel, burada yer var, gel. Gel.
Bak, bak hareketlere bak, bak. Bak şu ötesizin duruşuna bak. Ani manevi kabiliyetine bak şunun bak.
Birader, arka caddeye çek. Burada bekleme yapılmaz.
Tamam dayı. Sen bana niye park yeri tutmuyorsun he? Bana niye orada yeri ayarlamıyorsun?
Oğlum ben otopark kahyası mıyım?
O ötesizi ayarlıyorsun ama.
Oğlum ben bir yer falan tutmadım. Önce o geldi, o girdi.
Tamam hadi Dudu in hadi. Al Dudu'yu da alın siz gidin hadi. Hadi gidin ben şunu bırakıp gidiyorum. Git hadi git tamam hadi. Hadi gidin hadi.
Gel kızım kay. Tövbe estağfurullah. Gel kızım gel.
Şuraya bak. Millete çaktırmadan göz kıpraştırıyor bana. Babam da ona yer tutmuş, yakalanınca da beni otopark kahkahası mıyım diyor. Tabii öbürü oğluşu evlenince kıymete bindi. Olmaz olsun böyle evlat arası ayrımcılık ya.
Dediklerim tam olarak anlaşıldı değil mi?
Tabii tabii, çekişmeli boşanma olduğu için asla anlaşarak ayrılıyoruz demeyecekler. Şiddetli bir şekilde geçinemiyoruz diyecekler. Anladılar.
Bir baskı da ben yapayım isterseniz. Nikah tarihinden bir yıl içinde boşanmak isteyen çiftler çekişmeli dava açmak zorunda. Anlaşalımlı olunca hakim boşamıyor. Aman deyin, aman deyin gözünüzü seveyim.
Biz anladık. Dünküyle birlikte dört tekrar oldu.
Evet, biz anladık. Siz asıl Şakir'e iyice öğretin bunu. Çünkü biliyorsunuz biz onunla...
Sen merak etme canım. Yolda gelirken ben Şakir'i iyice tembihledim. Tamamıyla anlattım her şeyi ona. Hazır Şakir, hem de çok hazır.
Her iki tarafın da evlilik cüzdanlarını alayım.
Buyurun.
Benimki nerede?
Seninkini Şakir getiriyor canım yolda. Heh.
Tamam mı ya? Ne yaptınız? Hazır mıyız? Geçimsizler sizi.
Ver cüzdanı ver.
Şakir hadi ver cüzdanı.
Cüz... Cüzdan arabada kaldı ya. Tabii arka koltukta. Senin o örgü poşetin var ya onun içinde kaldı o.
Ama yapmayın Allah aşkına. Çok az vaktimiz var. Kimlik tespiti yapılmadan duruşma da yapılamaz ki.
Yedi dakika var şu an.
Şakir, Şakir şimdi cüzdan arabada poşetin içindeyse poşetin içinde bir şey var sanıp ya camı patlatıp cüzdanı çalarlarsa? Koş Şakir arabaya koş çabuk.
Evet vallahi olur mu olur ha. Ben aldım şu an.
Hadi, hadi, hadi.
Aha! Vallahi patlatıyor arabayı.
Senin ağzını burnunu Anam! Anam! Ha Şakir ne yapıyorsun? Asıl seni yapıyor şu an. Ya geç kaldım. Arabayı park edecek yer bulamadım. Arabayı park ettim. Ondan sonra geçerken senin arabayı gördüm. Arka koltukta bir şey olduğunu fark ettim. Camdan içeri bakayım dedim. Güneş ışığı yansıdığı için elimi böyle yaptım. O sırada sen geldin. Ama kıymetli arabam varmış ha.
Avukat acele edin dedi herhalde. Cüzdan arabada.
Şakir, acele etme oğlum. Acele işe şeytan karışır. Sonra bacağını falan kıracaksın. Başımıza dert.
Vallahi ya doğru diyor ne? Hiç sevmiyorum ben bu şeytanı.
<laughs> Onu seven de var. Onu seven olmasa dünyada bu kadar kötülük olmaz. Sen melek yüzlü şeytanlardan kork. Neyse şu boşanma işini halledelim de olsun bitsin her şey.
Harbiden he. Ya şu boşanmamızın şerefine bu akşam şekeri validemi al da bize yemeğe gelin he. Hatta bak gelirken pijametlerini de getir. <laughs> Bize yatıya kalırsınız. He?
Ha pijamet diyorsun. Bilmem ki düğünden önce münasip olur mu?
Şimdi beni burada konuşturacaksın, şimdi bağırttıracaksın beni insanların içinde. Düğün yaptık ya. Kaç tane düğün yapacağız daha? Kırk tane mi?
O da doğru ya. Yani ben yeniden nikah falan onu kastediyordum.
He, o kolay canım. Bir imzaya bakar. Kıyarız, olur biter. Gel hadi gidelim gel. Hadi hadi. Şu halimize bak arkadaş ya. Elimizde örgü poşeti komşudan dönen yaşlı teyzeler gibiyiz he.
Haklısın vallahi. Ver ben taşıyayım istiyorsan.
Yok canım, o manada demedim ben.
Ya ver çocuğum.
Hayır. Yok canım.
Ya çocuğum versene. Ya çocuğum ver şunu.
Ya ben onu mu diyorum? Ver birini tutsun tamam.
Ya çocuğum versene şunu.
Aa bırak canım.
Bunu bıraksana ya.
Ya sen bıraksana beni taşıyayım diyorum sana.
Ya sen ver oğlum Allah.
Aa! Ana! Poşet gitti.
Ana! Ana! Ana!